Lan buraya. Ölüyorsun sen. Sen böyle. Lan öldürmeyin, yazıkladım lan seni. Arkadaşlar, bir planım var. Ben tekne alıp tekne yapıp denizlere açılacağım arkadaşlar. Evet. Tekne yapıp denizlere açılacağım. Teknemi yapıp şuraya koyacağım. Vakti geldiğinde de denizlere açılacağım. Arkadaşlar, denizlere açılacağım. Evet arkadaşlar, teknemi yapmak için odunları alıyorum. Burada değilmiş. Ah. Evet, burada arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Evet. 2. Odunumuzun rengi değil. Uygun renkli bir odun yok ki. Evet arkadaşlar.